Ne istiyorsun?
Babamla bir işimiz var da çağırır mısın?
Ne işin var? Niye çağırıyor?
Hastaneye gideceğiz fizik tedaviye.
Lüzum yok. Ben götürüyor Ali fizik tedaviye. Ne lazımsa ben yapacağım.
Ay gözlerim yaşardı doğrusu.
Anlamadım. Niye yaşarıyor senin gözleri?
Öf aman ne yaparsan yap ya.
Evet, ben yapacak. Ben bakacak Ali'ye. İhtiyaç yok sana.
Ben de çok meraklıydım sanki.
Mete mi geldi?
Evet, geldi ama gitti.
Niye gitti? Beni tedaviye götürecekti.
Ben gönderdim.
Sen gönderdin. Neden? Bana niye sormuyorsun?
Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
O kimse değil, benim oğlum. Tamam mı?
O vurmuştu sana, sen onu kızıyordun. Ne oldu şimdi?
Olsun, yine de benim oğlum. Ne olursa olsun.
Ama ben de senin karın. Ben seni götürecek.
Benim senin yardımına ihtiyacım yok, tamam mı? Kendi işimi kendim hallederim ben. Çekil!
Niye böyle yapıyorsun? Ben seni iyileştirecek, yardım edecek.
Çekil.
Biz Mustafa alacak ve biz mutlu bir yuvaya kavuşacak.
Mete, sen gitmemiş miydin?
Bir tur attım geldim. O gitti dediği gidecek halim yok ya baba. Sen istemiyorsan o başka.
Hadi gidelim.
Ali! Ali!
Nereye Karolin?
İş aramaya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.